Selim. Hoş geldin oğlum. Selim sana ne oldu? Kaza mı yaptın?
Yok bir şey anne.
Annem dudağın kanıyor.
Yok bir şey dedim anne, tamam.
Mikrop falan kapmasın diye dedim.
Efendim Beste.
Selim abi, rahatsız etmiyorum değil mi?
Yok Beste, dinliyorum.
Cennet abla hala gelmedi de merak ettim. Her şey yolunda mı?
Allah Allah. Gelmesi lazımdı bu saate kadar. Dur Beste dur, ben geliyorum, beraber bakarız, tamam mı?
Ben balıkçıya geçiyorum. Orada görüşürüz.
Yine nereye gidiyorsun oğlum? Yeni geldin.
Cennet eve gitmemiş. Onu bulmam lazım.
Cennet'i sen değil artık kimse bulamayacak.
Baygın. Hayır. Kimse görmedi. Tamam, merak etmeyin. Selim istese de yerini bulamaz. Anlaşıldı.
Çocuğum al şunları.
Suna abla, Cennet ablaya ulaşamıyorum. En son Selim abiyle berabermiş.
Ne demek ulaşamıyorum? E, Selim'i arayıp sorsaydınız çocuğum.
Ya aradım, geliyor.
Geldi Selim abi.
Yok mu bir haber daha?
Yavrum en son senin yanındaymış ya.
Tamam benimleydi, eve geçecekti ama.
Ay kesin başına bir şey geldi.
Ya bir sus, ağzından yel alsın.
Abi şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapacağız? Ben karakola gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Ben de geliyorum.
Sen burada kalıyorsun, sen de doğru Mukaddes ablanın yanına.
Ama Suna abla.
Kadın evde yalnız, dediğimi yap.
Çocuklar ararsa haber verin, tamam?
Neredeyim ben? Neredeyim ben? Yardım edin! Yardım edin, kimse yok mu?
Nilgün Hanım, emin misiniz? Şimdi herkes bu kızın peşine düşmüştür.
Çok geç artık. Bulamazlar. İcabına bak. Sonra da buraya bir yere gömersin.
Şimdi değil.
Neyse ne. Bitir şu işi.
Geceyi bekleyeceğim.
Buradayım. Yardım edin. Ne olur yardım edin, içerideyim. Ya ne istiyorsunuz benden? Ne olur gelin yardım edin. Kim olduğunuzu kimseye söylemem ne olur. Ya yalvarırım yardım edin.